Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pet takas edeceğiz ama bu sefer farklı edeceğiz. Şöyle olacak ki renkli renkli yapacağız. Mesela bizim rengimiz arkadaşlar pembe olacak. Pembe ve mavi olacak. Pembe ve mavi petleri toplamaya çalışacağız. Ama sevdiklerimizi toplamaya çalışacağız. Ama pembe ve mavi olmak zorunda. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar ilk bu kanalda bu video. İlk bu kanalda arkadaşlar. Kime atalım? Little atalım. Little. Evet. Tamam, şimdi mavi petim varmış benim bir tane. Mavi petim var. Tamam, masmavi. Bunu veriyorum. Bakalım ne verecek. Pembe ve mavi olması lazım ama güzel olsun. Pumps versin ya, Pumps. Çok istiyorum ben pembe. Pumps çok istiyorum arkadaşlar. Pumps. Maya koyacağım adını. Pumps bana çok lazım. Ya. Regen atalım. Gitme Regen. Arkadaşlar burada çok fazla kişi var. Buraya girelim. Çok fazla kişi var. Acaba Zeynep Abdullah çevrim içi mi? Onu davet edip buraya pet takas edebiliriz. Pembe mavi petli verebilir. Bakalım değilmiş. Hadi değil. Bunları davet edeyim. Ragunda Eve. XX gece XX Jenny. Bakalım geliyorlar. <gasps> Burada bir sürü kişi var. Hepsine atalım. Osman o Roblox. Roblox. Hadi. Blob. Lütfen Blob'u ver. Lütfen Blob çabuk istiyorum. Lütfen Blob. Aşk olsun. Evet arkadaşlar devam edelim. Nanorem. Bakalım. Ne veriyor? Buzur yapın. Kardan dost mu? Kardan dost binebilen olsun. Hayır, bende yok. Ve ben binilebilir pet istiyorum. Kral. Sen kral değilsin ki. Admin kral. Hadi. Reddetti. Alita'ya atalım. Erkek. Aguzittin'i atalım. Buzur akını veriyorum.
Midilli. Midilli de pembe arkadaşlar. Midilli. Lütfen Midilli. Lütfen. Bende yok. Kim atmadık? Good. Good Dog'a atmadık. Evet tamam canım. Maya 11. Buzrakon. Lütfen Midilli. Midilli lütfen. Lütfen Midilli. Hayır. İstemiyorum. Son olarak da Gamze'ye atıyorum. Hı? Kabul etmedi. Şimdi arkadaşlar arkadaş ekleyeceğim azıcık da. Arkadaş ekleme yapacağım. İkisi bir arada. Alita. Alita yaptık. Aguzittin. Maya 11. Erkekleri atmıyorum arkadaşlar. Sebiha. Bu erkek. Bu da erkek. Liza. Naomi. Aa, edelim o zaman bir sana. Edemem maalesef. Geçti artık. Ben arkadaş ekleme yapıyorum. Gamze. Eklemediğim kişiler ha, Anna. 14. Good Dog. Erkekleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Hatta ben şöyle yapayım. Çok hiç uğraşmayayım arkadaşlar. Ben hiç uğraşmayayım, buradan yapayım. Erkekleri de ekliyorum. Arkadaşlar olmadı. Heh. No arams. Sofçı. Good Dog. Sebiha.
Ve bakalım şuradan. Tamam, bunlar tamam. Bunlar kabul etmedi. Tamam, geri at çıkarıyorum isteklerden. Tamam. Arkadaşlar sıradaki yerimiz ne olacak? Çıkıyoruz ve başka bir dünyaya gideceğiz. Bu sefer başka bir dünyaya gidelim o zaman. Öbür dünya olarak burası var. Şehir dünyasına gidiyor şu an. Çipi çipi çapa. Geldik. Şimdi ilk artık geç. Bir sürü arkadaşım oldu. 59 arkadaşım var. Arkadaşlar sınır 125. 125 tane arkadaşım olması lazım. Hepsini yapacağım şimdi. Bol bol arkadaş ekleyeceğim. Zengin olacağım da. Tüm paketlerim benim olacak. Herkesi tek tek ekliyorum arkadaşlar. Erkekler de artık var. Erkekleri de ekleyeceğim bundan sonra. Bunlar kabul etmedi. Süper Tiger ağlıyor ama. Tamam, bunları geri çıkaralım arkadaşlar tekten. Merhaba arkadaşlar. Arkadaş. Evet arkadaşlar çıkıyorum. Başka bir dünyaya gidiyorum bu sefer. Bu sefer farklı bir yere ışınlanacağım. Nereye ışınlansam acaba? Bu sefer de arkadaşlar dünyadakileri ekleyeyim bari. Dünyadakiler sıra bu dünyada. Bir sürü 66 arkadaşım oldu şu an. Lelisam, Harry, Serena, Kuba, Nurgule Tısev, Ecem TV, Galina, Süper Hedefe de Hede, Gabriella, Sahra. Liana. Melody. Süper Hedegide. Beste. Bu kabul etmedi. Bunu artık atmıyorum. Pizzanın Perfect. Ya arkadaşlar. Narnia. Perfect Cat. Pizzanın A. Yaman. Okumadan yapıyorum. En son arkadaşlar tüm arkadaşlarımı göstereceğim. Arkadaşlar hep geri gidiyorsunuz ya. Siz kabul etmiyorsunuz. O yüzden ben de hızlı hızlı böyle böyle basacağım. Hadi hadi hadi. Rekor kırmam lazım. Bu ne? Fantastic bunlar sonuncusu. Ya iki tane mi aldı? Ranger. Ve rekor kırdım. Kırdım rekor. Evet arkadaşlar. Rekor kırdım. Bu kadar. 100 yapana kadar arkadaşlar. 100 yapana kadar yapacağım. Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar. Gece ikisi de beni oyuna davet etti diyor. Şu an gelemem arkadaşım. Kuzenim beni oyuna davet etti. Şu an gelemem. Öbür dünyaya tekrardan aynı pet dünyasına gidiyorum ve oradan da 100 arkadaş yapmam lazım. Çok az. Rekorumu kırmalıyım. Hayır. Safta Selen hemen şey. Hayır. Hayır. Das. Hemen hızlıca yapacağım.
Bir tane daha kaldı. 87 arkadaşım var şu an. Kabul etmiyor. Ya arkadaşlar beni üzdünüz. Bu sefer de farklı bir dünya açacağım. Arkadaşlar tam tamına 100 olana kadar bu videoyu asla bitirmeyeceğim. 100 olana kadar devam edeceğiz. <gasps> Arkadaşlar kızlar toplanmış. Hemen oraları yapacağım şimdi. Başlayalım. Önüme çıkanları yapacağım. Peynirci. Wow, Aysem. Nisa Onda. Wendy PKX'de. Will Kapiboru. Cool Tiger. Cool Crow. Elif. Elif. Ben daha fazla uğraşamıyorum arkadaşlar gerçekten. Ben buradan yapacağım ben. Lazy Dog. Hepsini hızlıca yapayım bari ben. Hayır gece. Hayır. Bak seni arkadaşlıktan çıkarım. Arkadaş sınırına uğraşıldı. Ama 100. Hadi be. Uğraşıldı mı diyor. Allah arkadaşlar 99 99 100 ama arkadaşlar 98 olmaması lazım ama 125 de olabiliyordu. Ne oldu şimdi bu? Ha? Lazy Dog atayım bari. 62 ara. Arkadaş sınırım Arkadaşlar artık arkadaşlar bana arkadaşlık isteği falan atmayın arkadaşlar. Çünkü yani ben arkadaş sınırımı harcadım yani. Artık atmanıza gerek yok. Atmayın. Çünkü arkadaşlarımı çıkaramam. Şimdi hepsini göstereceğim arkadaşlar. Melody, Yaman, Güney, Perfect Dog, Perfect Brown Bear, Küte, Nurgulistev, Cool Crow, Tabita, Ecem TV. Ay çıktım. Ay başı. Lisa, Ecem TV, Maya 11, Melody, Yaman, Güney, Perfect Dog, Perfect Brown Bear, Cüte, Nurgulistev, Crow Crow, Tabita, Kral, Tauta Bunitu, Fatima, Nisa oyunda, Elefant Saltı ve Soft Selen, Johnny, Jenny, Seatok, Lia, Duygu, Philshawk, Beatrice, Noe, Fuis Os, Tretikan, 45, XX Gece XX, Umberto 100, X Liana XX ezan okunabilir arkadaşlar. Kuba, Lazy Horse, Alita, Sosa Ardı, Tuana, Jasmine, Elif, Rabia, Liran, Lazy Hippo, Krekis, Nono Rams, Eldiktaser, Perfect Lunar Dragon, Armadillo Hermosere, Kartolomer, Dax H9, Arula, Rangudadu AI, Gözde, Zeynep Abdullah, Mars, XXXX, Rose, XPKX'de VX, Jasmine, Eylül, Özgüş TV, Melody Oyunda, Diane, Danielle, Only, Elif, Lisa, ZXXD, Maya, Arya Kromi, Funiket, Funipug, Loli, Manolia, Field, Platypus, Wildboar, Elanur, Pelin, Aso 12, Blom, Maxine, Marta, Aysa, Xbuso. En başa döndü. Arkadaşlar böyle görün. Daha fazla okumayacağım. Flickr ekleyeceğim, ekleyeyim bari. Bakalım. Flickr. Flickr. Bakalım. 99 100. Sonuncu arkadaş da glitch tabii ki. Admin. Admin. Tüm kreatörleri ekleyeceğim. Admin. Admin dünyanın en önemlisi.
Ya bir şey diyeceğim de bir sürü istek var. Bunların hepsini çıkarmam gerek. 101 oldu. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerek yok, ekleyin bana yazın yani. Bir sürü arkadaşım var artık Özgüş TV gibi. Bu hesabı asla silmeyeceğim. Zaten kayıtlı bu hesabım. Yazayım ki. Glitch. Glitch. Ah. Ha. Tamam. Tamamdır. Nimda. Nimda. Arkadaşlar bu arada Zeynep Abdullah söylüyor. Nimda PKXD'nin kanalı kapanmış. Öyle dedi Zeynep Abdullah bir topluluğunda. Görebilirsiniz yani. Yazalım. Maxine. Arkadaşlar ben az önce Maxine okumuştum. O Maxine değil, o sahte Maxine. Arkadaş istekli arkadaşlarımda olan. Öbür Maxine'yi de ekliyorum. Ben. Dread Boy. Dread Boy. Dread Boy. Pizza Guy. Pizza Guy. Bir bakacağım buradan. Buradan da bir bakayım. Natanna. Hayır. Yazayım ki. Nathanna. Nadanna. Nerede kaç arkadaşım var? 106 arkadaşım var arkadaşlar. Çok şanslıyım. Lay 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 lay. Arkadaşlar parti düzenleyeceğim. O yüzden katılmak isteyenler katılabilir. Parti düzenleyeceğim. Lay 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 lay. Avrupa. Oley arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. 106 arkadaşım var artık. 125 olana kadar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ekleme şansınız var şu an. Ekleme şansınız var. Bir sürü kişi davetli ha.
Hepsine davet edeyim, parti yapalım. Da birazcık parti yapalım. Hepsini bu dünyaya davet edeceğim iki kez. Edeceğim tabii. Hepsini ekliyorum şu an arkadaşlar. Çok şanslıyım. Aa, bir tane daha var. Tamam, başka yok. Okeydir. Şu anda herkesi yaptım mı yani? Dünyadalar. Merhaba dedim. Şimdi bir fotoğraf çekiliyorum. Hemen şöyle. Evet, etiketliyorum onları ya. Fadime. Herkese tek tek çekeceğim. Tamam, gelen. Herkese tek tek çekileceğim. Gel. Sen de tek tek çekilelim. Burada birisi var, hiç kimse. Şansıma ya. Aa. Evet. Etiketle. Tamam, paylaştım. Çekil şimdi onlar. Diyor'la da tek tek çekilmem gerek. Diyor. Çekilmem gereken bir sürü kişi var. Çekilelim gel.
Aa, 5 tane fotoğraf çekebiliyorum, tamam. 2, 2, 3, 4, 5. 3 tane daha fotoğraf çekmem. 3 tane, bir tane şuna çekelim. Parti yapalım diyor. Şu an sonra yaparız tatlım. Fotoğraf çekilmemiz lazım. Hadi. Fotoğraf çekilelim. Evet. Son 2 tane fotoğraf çekileceğim. 2 tane. Ha, şurada pizza satan biri var. Nur Gelistal. Tamam, bunu satalım. Gel. Gelmiyor çünkü pizza satıyor. Şu anda kimler burada acaba? Ay neyse arkadaşlar, bu video çok uzun sürdü. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.